Herkese merhaba. Bugün çok eğlenceli bir akıl ve zeka oyunu sizlere tanıtacağız. Oyunumuzun adı Kelime Avcısı. Oyunumuz akıl ve zeka oyunları arasında sözel oyunlar kategorisine girmektedir. Türkçenin doğru kullanımını, doğru telaffuz edilişini, doğru yazılışını öğreten bir oyun. Türkçe dil, Türkçe dil bilgisini geliştiren, bireylerin konsantrasyonunu arttıran, görsel hafızalarını kuvvetlendiren bir oyun. Ve bununla birlikte bir grup, grup oyunu olması vesilesiyle de bireylerin karşılıklı oyun oynama becerilerini geliştirir ve bireylerin eğlenerek öğrenmesini sağlar. Şimdi oyunumuzun içine bir bakalım neler varmış. Bir adet renkli taşlarımızı içinde bulunduran kesemiz bizi karşılıyor. İçinde renkli harfler var. Bir adet yazım kılavuzumuz var. Bir adet zilimiz var. Bir adet kum saati ve puan kartlarımız. Şimdi oyunumuzun nasıl oynandığına geçebiliriz. Öncelikli olarak hakem veya oyunculardan biri taş dolu kesemizin içinden bir adet, bir avuç taşı seçer ve masanın ortasına koyar. Bu esnada oyuncular taşları incelerler ve taşlardaki harflerden kelime üretmeye çalışırlar. Oyunumuzdaki temel amaç bu harflerle en uzun kelimeyi türetmektir. Taşlara bakıyorum ve üç harfli bir kelime oluşturdum zihnimden. Bu taşı gö- bu kelimeyi göstermeden, söylemeden sadece üç harfli diyorum. Zile basıyorum ve e, kum saatimi de ters çeviriyorum. Süreyi başlatıyorum. Şimdi iki oyuncu da taşlara bakarak kelime üretmeye devam ediyorlar. Bu sırada karşımdaki oyuncunun üçten daha fazla, mesela beş harfli bir kelime ürettiğini varsayalım. Zile bastı. Kum saatimiz de dolmak üzere. Ben de yeni bir kelime arıyorum. İkimiz de birer kelime bulduk. Kum saatimiz de doldu. Şimdi ikimiz de bulduğumuz kelimeleri gösteriyoruz. Ben üç harfli bir kelime olan taş harfini üretmiştim. Bu sırada karşımdaki oyuncum da zengin kelimesini üretmiş. Burada hatırlatmak istediğim bir nokta var. Burada bir taş görüyoruz. Bu taş aslında N harfinin gelmesi gereken taş, fakat Joker taş ve bu taşı, yani bu üçgen şeklinde olan taşı istediğimiz yere getirebiliriz. Örneğin e, ortaya da getirebilirdik. Ya da başka bir harf olmadığında e, uygun yere de joker taşını getirebiliriz. Eğer harfler, eğer kelimelere bir itiraz gelirse ya da nasıl yazıldığını yazıldığından emin olamazsak yazım kılavuzundan kelimelerin doğru yazılışına bakabiliriz. Bu turda karşımdaki oyuncu benden daha uzun bir kelime, benim e, kelimemden daha uzun bir kelime türettiğinden o kazanmış oluyor ve yüz puanlık kartı ona veriyorum. Oyunumuz bu şekildeydi. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize iyi eğlenceler.